Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Jailbreak oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Jailbreak'e yeni update gelmiş. Full map, yani sonbahar map'i. Bunu neden gösteriyorum ana sayfasını? Çünkü gördüğünüz gibi 4 minutes ago diyor. Yani 4 dakika önce gelmiş. Yani bu update'i büyük ihtimalle ilk çeken ben olacağım ama ilk yükleyen değil. Çünkü stokta daha önceden çektiğim bir sürü jailbreak update'i falan o tarz videolarım var. O yüzden dolayı ilk yükleyen ben olamayacağım büyük ihtimal. Yani kesin olmam herhalde. Hemen şimdi bunu göstereyim size diye hesap falan değiştirmedim. İkinci hesabımdayım şu anda. Şurada da gördüğünüz gibi zaten. Hemen hesap değiştireyim ve de geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu anda giriyorum ama ikinci hesabımdan giriyorum. Çünkü ben unuttum ki update videolarını ikinci hesabımdan çekiyorum. Ve salak gibi hesaptan çıktım. Sonra da yine aynı hesaba girdim. Neyse, gördüğünüz gibi böyle bir full map gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi jailbreak'e böyle yapraklar falan <laughs> gelmiş. Neyse, hemen girsin. Bu arada şu an yeni update geldiği için boş server bulmak imkansız gibi bir şey. Çünkü daha demin yani update geldiğinde serverlara büyük ihtimalle shutdown atıldı. O yüzden dolayı da herkes serverlardan atıldığı için hemen geri giriyor bazı kişiler reconnect'e basıp. Ben olsam ben de öyle yapardım yani. Aa, shutdown atılınca öyle bir şey olmuyordu galiba. Aynen, leave'e basıp direkt tekrar giriyorlardır falan oyuna direkt. Direkt, direkt, direkt. İşte. O yüzden dolayı da şu an boş server bulmak imkansız gibi bir şey. Hem yeni update de geldi. Herkes oynayacağı için. Bakacağı için yeni update'e. Ben bulabildiğim en boş server'a girdim şu an yani. 5 kişi vardı serverda. Ama bu kadar geç girdiğine göre büyük ihtimalle fullendi server. Harbiden şu Jailbreak ve de Bloxburg'a çok geç giriyorum. Evet, artık açılırsa. 2 yıl sonra gelebilirsiniz arkadaşlar derken açıldı lan. Tam öyle dediğimde açılmasaydı bari. Bir de 2 saat bunu bekliyorum. Play'e basılmıyor. Baksana abi, server fullenmiş büyük ihtimalle. Bu polislerden artık kaçıp update'i gösterebilmem lazım inşallah ya. Aa, çok güzel olmuş. Şu anda kötü gözüküyor olabilir size. Ama yani oyuna girince daha güzel olacağını düşünüyorum.
Tabi girebilirsek o da var. Şunu da kapa ya tabi. Abi yavaş ışınlayıp durma. Şu grafikleri bir düşüreyim. Oyun yüklendikten sonra biraz daha arttırırım. Evet, nice hile kardeşim. Bence güzel hile yani. Belki de hile değildir lan, bug'dır. Ama bilmiyorum. Hile de olabilir. Şimdi şuradan ilk önce bir kasamızı açalım tier 1. Ne geldi abi? Racer geldi galiba. Gözükmüyor ki, oyun yüklenmedi. Şu an harita falan yüklendi. O zaman açalım. Tamam, full grafikte böyle ama videoda olduğum için full grafik kastırıyor. Şöyle yap. Tam böyle güzel. Oo, havaya da şey gelmiş. Bu bir tane ülkede böyle bir tane etkinlik vardı. Bilmem ne ayında mı ne? Havada balon oluyordu. Neresiydi ya orası? Türkiye'de bir yer. Türkiye'de bu arada balon olan Kapadokya. Orayı biliyorum. Onu demiyorum ben. Başka bir tane ülkede de vardı böyle. Balon mu ne atıyorlardı havaya? Hatırlamıyorum. Aa dur, hapse bakmadık. Polis istasyonunun içinde filan içine yaprak koyacak halleri yok zaten. Bundan key alayım mı abi? Bu level 1. Sen niye benim arkama geçiyorsun lan? Seni tutuklasın. Bak bak, alıp kaçmış gibi yapacağım. Tutuklamaya çalışacak. Nereden alınıyor lan bundan? Oğlum senden. Heh. Ya bir düzgün dur da. Hop hadi eyvallah. Reis ben polisim. Gelirsen beni tutuklama, tamam mı? Ben polisim çünkü. Şunu da şöyle değiştir. Eyvallah kardeşim, adamsın. O ne lan? Burada pickpocket simgesi çıktı da neyse. Görünmez biri mi var diyecektim. Şuradan hop hop. Evet, helikopter yok. Mükemmel. Orada da polis bekliyor. İki kat mükemmel. Pistolü atsam buradan vurdum belki de shotgun imkansız. Şuraya gideceğim abi. Şuradan garaja geçmeye çalışacağım. Garajın tepesine. İçeri düşersek yalnız bittik ha. O kadar diyeyim. Ben açayım size reisler, geçin. Geç geç geç. Geç geç, ölme geç. Salak öldü. Hop geçtim.
Şimdi gel abi, buradan neredeydi? Buradaydı. Buradan atla. Yanlış yer. Neyse. Hop bin. Oyun araba zıplıyor abi. Oyun araba zıplıyor ne ya? Grafikleri bayağı bir düşüreceğim. Çünkü araba zıplıyor. Videoda olduğum için yani. İki idare ederdim. İlla bir yaptırtmasın bana. Tamam. Birdeyken çünkü önümü göremiyorum. Gerçi şu anda pek gördüğüm şey olamaz da sayılamaz da. Güzel olmuş. Buraya yeni map hala gelmemiş. Bakalım şöyle. Hala aynı durumda. Yalnız ben benim bu çitin dışından gitmem. He, pek iyi olmadı diyecektim. Gir şuraya abi. Basket. Gol daha doğrusu, basket ne? Araba da ilk baştaydı, unuttum onu. Yeni araba yok galiba. Olsa en başa geliyor genellikle. Abi rahat ol. Roaster'lık yapma bana. Roaster da uçuyor sürekli. Hop. Burası nereye gidiyor? Ha, o hapishane yolu. Hatırladım. Map'in her tarafını gösteremeyeceğim size. Çünkü her tarafını yapamam yani. Gezemem herhalde. Ama yeni gelen şeyleri varsa gösterebilirim büyük ihtimal. Her tarafı da zaten aynıdır. Turuncu yaprak var, çim var, o kadar. Ağaçlar değişmemiş yalnız pek, fark ettiniz mi? Böyle araya birkaç tane, işte böyle yapsaydınız. Çok nadir turuncu ağaçlar var. Birkaç tane daha koysalar güzel olurmuş. O kadar turuncu olmuş çünkü çimler. Ya bu kadar turuncu yapmasaydınız ya da yapıyorsanız tam yapsaydınız. Heh, tamam. Bakalım şimdi kutsal base'imize. Asla hiçbir şey olmuyor. Her yeri lav bastı, base'e bir şey olmadı. <laughs> Yavaş diyecektim de <laughs> fark ettim ki benim hatam. Şuradaki yapraklar falan değişmiş herhalde. Kırmızı ışığı yüzünden base'in göremiyorum. Şuraya bir bakayım. Araba düşmesin. Heh. Bu araba da çok ani hareketler. Evet, kaydırak. Çok güzel. Tamam, burada da bir şey yok. Dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi. <gasps> Abi şerefsiz. Evet, gördüğünüz gibi bir şerefsizle uğraşmak. Adamı gördünüz mü abi? Buraya pusmuş adam. Adam orada geziniyor. Beni arıyor herhalde kör. Şuradan çıkıp arabaya binmeye çalışacağım direkt.
Kaç kaç kaç. Bekleme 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 bekleme. Oh mis. Arabası da burada. Hop atla şuraya. Sen kimsin lan? Ha, oraya bir tane helikopter düştü de o suçlu galiba. Polis orada bak. Benim arabayı görür kesin ya. Burada bir değişiklik var mı diye çok merak ettim ama. Onun arabası çok yavaş zaten. Bence yetişirim. Adam kendini yakalayan polise sinirlenmiş. Noob diyor. <laughs> O zaman seni yakaladıysa o polis, sen daha da noobsun. Neyse. Şu kayda bir bakayım. Abi uçma, ne olur uçma ya. Ya. Araba gitme. Tutaydım kollarından gitme diyeydim. Orada polis var. Vallahi billahi polis var. Ne olur görme beni. Ya da polis falan san. Gördü galiba, geliyor. Evet. Adam polise çarptı. Bu yüzden dolayı grafikleri 1 yapacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Polis kovalarken falan çok sıkıntı çıkarabilir çünkü böyle uçması. İçinden atladım çünkü benle birlikte uçarsa uzaya falan gidebiliyor. O da çok sıkıntı oluyor. Arabasız kalıyoruz ya da biz de ölüyoruz. Şu videoyu ben bitireyim bak, bekliyorum 2 saattir bitsin diye. Evet arkadaşlar, videoyu tam durdurduğumda araba uzaya doğru havalanmaya başladı. Ve buraya getirdi bizi. Teşekkürler araba. Burayı da görmüş olduk senin sayende. Müzeye de çıkmaya uğraşmayacağım. Orada da farklı bir şey olduğunu sanmıyorum zaten. Abi tamam, sakin ol. Vallahi billahi helikopter alacağım. Bankaya gidelim, vallahi helikopter alacağım. Bak sakin ol. Ama yapmayın böyle. İşte geri zekalılar. Ben buradan atlayayım, paraşüt açayım, daha mantıklı. Geri zekalılar. Al işte. Bas ya. Gelme lan benim arabama. Defol lan. Bunu trene ezdirseydim keşke, neyse. Ya geri zekalı ya. Bak patlatırım lastiğini diyeceğim de silahım yok. Uyuz oldum. Abi nasıl bir bug o ya? Uzaya fırlayıp direkt yere çakıldık. Ah, arabam da buraya düşmüş. Ben bunu helikopterin ipiyle taşırım neyse. Seviyorum arabamı sonuçta.
Polis helikopterimi falan düşürünce direkt inip arabaya falan atlamam yok mu öyle? Hızlı ve arabalı. Hızlı ve helikopterli olur o gerçi. Şöyle. Hayır hayır hayır. Tamam. Bu helikopterimizi alalım hemen. UFO al diyebilirsiniz. UFO bende var ama UFO'nun kontrolleri çok zor ya. O arabayı da alacağım bu arada, unutmadım. Yok olmazsa tabii. Hop gazla gazla. Tamam. Böyle çarpıya basmadan direkt çıkabiliyorsunuz gazlayınca. At ipi abi. Araba helikopteri yavaşlatır gerçi ya. Almasam mı? Aynen almayayım almayayım. Nasıl takılmayı becerdim ya? Çık. Heh, çıktım. Şöyle hazır müzeye bakmayacağım demiştim ama bir bakayım hazır helikopter varken. Bir şey yok yani demiştim böyle. Bu arada ben update'e hiç bakmadım. Sizle birlikte bakıyorum ilk defa. Gündüz olunca hava daha güzel oldu bir. Burası hala karlı. Yazın da kar vardı ha burada. O yazın bari eritseydiniz yani. Bir de yanında volkan var ha buranın. Burada kar olması hadi dağ olduğu için belki mümkün de. Abi yanında volkan var yani, yapmayın. Aa, fark ettiniz mi? Burada kar yoktu. Yok, vardı vardı. Eğer yoksa bu demek ki yeni getirdiler. Bu da demek ki kış update'ine hazırlanıyorlar. Ben bu helikopterin huyunu çok seviyorum. Şu pervanesi kırmızı olmuyor ya. Polis mi suçlu mu olduğu uzaktan pek belli olmuyor. Buralarda böyle. Başka bir değişiklik yok herhalde. Ben değişiklik arıyorum. Şu balonların içine atlasam mı? Dur. İçi de boş ama. Şuradan. Tamam. Helikopteri buraya bırakayım ben. He. Mis. Burada dururum ben. Hop. Tepeye çıkmaya çalışıyorum da yok. Pek mümkün. Ya jetpack'le uçacaktım. Jetpack basamadım. Al işte. Abi ya ucunda bırakmışım ben bunun fuelini herhalde.
Şuradan uçarız. Hatta riske atmayalım, buradan uçalım. Uçarız da durabilir miyiz üstünde, o da var. Hop, tamamdır. Yan koltuğuna atladım. Buradan da atladım. Bizim şey yapmamız lazım bak. Buradan falan atlayıp direkt onun içine basket olmamız lazım. Ya da uzaktan atlayıp paraşüt açmamız lazım. Ya da direkt balonun üstünde durmamız lazım. O daha mantıklı. Evet, balonun üstünde abi. Hayır, ben de gittim. Dur, uç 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 uç. Şurada. Gir abi şuraya. Ne olur gir. Hayır. Ben o balonlardan bir tanesine gireceğim abi. Helikopter de gitti zaten suya. Uğraşamam onunla. Refuelledik, refilledik her neyse. Giremedim. Nasıl giremezsin ha? Bir şey değil mi? Burada beni kimse bulamaz. Şöyle uç bir de. Şunu refuelleyeceğim. Selamun aleyküm suçlu kardeşler. Ne yapıyorsunuz ya? Ben de balonla uçuyordum. Geziyorum böyle. Düşünsenize kafama bir şu dağdan tez geliyor. Geberiyorum aşağı düşüp. Gerçi tez menzili gelmez buraya ya. Hop. Şu jet boosterların şurası yani harbiden mükemmel saklanma bölgesi. Şu jet. Aynen. Hemen gidelim şöyle. Grafikler birdeyken de yerler böyle bir garip gözüküyor ya. Her yerde drop var sanıyorum. Buralar böyle ya. Bir değişiklik yok. Şu hapse bakacağım bir de. Helikopteri atacağım ben o hapsin içine. Burada da bir değişiklik yok. Tek değişiklik ucu gözükmüyor. O da zaten. Aa, karşıyım. Gel bak ne yapacağım biliyor musun şimdi? Seni alacağım, sonra da ipe sarkıtarak öldüreceğim. Yap. Tamam tamam, sakin. Al işte. Cesedime paraşüt açtırdım. Mükemmel ya. Sana kendimi tutuklattırmayacağım ulan. Hadi bay bay. Al, tutukladın. Bak şu an tutukladın kardeşim.
Neyse arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. İsterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle düzgün bir bitiriş yapmak istiyorum da Volkan Base'de doğup durmasam. Criminal Base'de doğsam düzgün bir bitiriş yapacağım. Adam da bana ateş falan etmeye çalışıyor. Yapamazsın onu sen kardeşim yani. Uğraşma. Galiba bunu ayarlamışlar. Oh, araç için teşekkürler kanka, ben gidiyorum hadi. Ya. Aa, kral öldürdün mü? Bu bunun aracıymış bu arada. Dur, hava atacağım. I have... Dur videoya bakayım. Ha tamam. Sit diyor bana. Oturayım. Dur dur. Kardeşim dur. Bende bu var. Gel. I have Roadster and M12 and Chiron and Lambo olduğunu zaten gördü. Geliyor bak, arabama geliyor yazık. And Chiron and UFO. Tam pahalı araçları yazdım. İnanmayacak kesin. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. İsterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve havasız aracımla, havalı aracım diyemiyorum Lamborghini'ye. Bay bay.